Tamam. Biz hani tarihe notumuzu düştük. Gelelim sizin düşeceğiniz nota.
Evet.
Geçiyoruz Suriye. Çok kısa efendim.
Ha, evet.
İkinci tur işte Avni Bey bize anlatacak.
Yani bu şöyle bu tabi yani daha henüz bunda da şekillenmiş bir şey yok.
Bir yeni gelişme mi bu abi? Bu yeni bir durum. Yok.
Ama Türkiye resmen başvurusunu yaptı. Amerika'ya tebliğ etti.
Neyin?
Bu şeyi 98'deki Adana mutabakatını şöyle, çünkü Amerika'ya bildirmemizin sebebi 2019'daki mutabakatı Amerika ile sağladık.
Niye Amerika'ya bildiriyoruz ya? Bir dakika, bir dakika. İlk önce bir seyircilerimize anlatalım.
Evet.
Tam söyleyin. Adana mutabakatı genişletiliyor.
Evet.
Ne demek bu?
Şu, yani bu Adana mutabakatı 1998'de Ankara'nın verdiği bir ultimatom üzerine Suriye'ye verdiği bir ultimatom üzerine araya giren bir takım arabulucular, yani buna Hüsnü Mübarek filan dahil yani.
Evet, evet.
Evet, o yani her ne kadar başlangıçta çok fazla ciddiye almamış gibi görünse de Hafız Esad efendim sonuçta bunu sen doğru tekrardan değerlendir, yoksa savaşın göbeğindesin.
Hı.
Türkiye saldıracak. Bütün askeri şeylerini hazırladı denmesi üzerine Abdullah Öcalan'ı çağırıyorlar efendim ve diyorlar ki böyle böyle sen bizi başka bir çare bulamadık. Sen Rusya Suriye'den çıkmak zorundasın.
Yani aslında Abdullah Öcalan'ın Suriye'de bulunması Türkiye açısından kasus belli. Savaş nedeni ya bu oradan gidecek ya da biz başka türlü halledeceğiz diye.
Evet, savaş nedeni. Ya da gidecek. Ya bir de biz ya da bizi götüreceğiz.
Evet, tamam.
Bu Adana Mutabakatı'nın bir yazı yayınlanan bilinen maddeleri var. Bir de gizli maddeleri diye ifade edilen, yani hiçbirisi kalmayacak orada.
İsim belge.
O Beka Vadisi'ydi, şuydu, buydu, hepsi burada dümdüz edilecek diye. O kadar ki yani gelen Suriye heyeti, yani görüşmek için gelen Suriye heyeti salona girdiğinde, Adana'da yapılıyor bu toplantı. Salona girdiğinde Türkiye tarafı ayağa bile kalkmıyor yani hiç. İmzalayın gidin bunu.
Hiçbir değişiklik yapmak yok burada diye. Yani üstünde tartışacağımız hiçbir şey yok. Yazdık, imzalayın ve bit. O kadar. Buna o kadar ki yani Hüsnü Mübarek'i falan da araya koymuşlar bir iki.
Tabii şeyde girdi, Amerika'da araya girdi, Mısır'da araya girdi.
Evet, evet. Ama bütün bunlara rağmen bu yani Türkiye bu konuda kararlı.
Arabuluculuk diyelim. 98 ABD Başkan.
Evet.
Clinton'da.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani bu böylece imzalandı Adana Mutabakatı.
Evet. Ve bu bize oradaki
Bütün oradaki şartların hepsi Suriye tarafından kabul edildi.
tamam.
Filan filan. Şimdi ondan sonraki gelişmeleri işte tartışmamıza gerek yok. Yani Suriye'de neler olduğunu zaten yaşadık, gördük filan.
Gerek yok. Beraber ülkece yaşıyoruz. Tabii tabii. Ve bu bize Suriye'nin içine doğru
Arkasından Beşar Esad geldi, şu bu filan. Ama aynı sıkıntılarımız veya benzer sıkıntılarımız devam etti bizim. Bir takım işte oradaki yetkileri, Adana Mutabakatı'nın verdiği yetki 5 kilometrelik bir şerit dahilinde operasyon, yani sınır ötesi harekat yetkisi bu.
operasyon yapılabilir.
Efendim operasyon yap, çık. O kadar. Yani teröristi takip ediyorsan ettin. Ondan sonra çıkacaksın. 5 kilometre ama. Şimdi Türkiye'nin yaptığı şey bu 98'deki şey burada iki ilde Suriye kuzeyindeki iki ilde Resulayn ve Tel Abyad'da iki ilde bunu 30 kilometreye çıkarttı.
Tel Aviv
Türkiye'nin müdahale hattını. Bunu Amerika buna hava harekatıyla da ilgili olarak buna izin verdi. Şimdi Amerika'ya diyor ki Türkiye, bu zannediyorum işte Barak, işte hem Suriye elçisi hem Türkiye Büyükelçisi diyor ki ona iletiyorlar. Biz bu Adana mutabakatını genişleteceğiz. Hazırladığımız yeni metin budur. Burada.
diyorlar. Peki ne o?
Onun yeni metin 30 kilometre, evet, Suriye, Kuzey Suriye'de.
Her yerde.
Ya öyle ki Halep'e kadar. Yani bu olduğu gibi yani. Halep'e kadar olan bölgede biz hem hava harekatı, yani insansız hava araçlarıyla yapacağımız harekat, hem de Bu zırhlılarla ve ağır silahlarla yapacağımız harekatta serbest olarak hareket edeceğiz.
Bu ne bekleniyor? Şimdi bir şey mi bekleniyor yoksa artık hayata geçecek?
Hayır hayır, bunu biz yapıyoruz diye. Yani bilesiniz yani. Biz böyle bir karar aldık diye. Bu muhtemelen Amerikalılarla görüşüldü bu konu. Amerikalılardan zımnen bir mutabakat sağlandı. Yani Türkiye öyle Amerikalıları reddettik falan ya ne yapma, siz çıldırdınız mı yani ne yaparsınız ya? Böyle bir şeyin falan Türkiye bekliyor değil yani. Yani biz buna karar verdik. Böyle bir hareket edeceğiz bundan sonra diyor.
Güzel. Şimdi burada durum siz. Süleyman Hocam buyurun. Ne?
Şimdi epeydir unuttuğumuz bir terim var. Bunu Türk karar alıcılar, başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere sık sık vurgularlardı. Yani dünyaya, ya Türkiye Suriye'de neyin peşinde sorusunun cevabı. Bir güvenlik şeridi istiyorduk biz, değil mi yani?
Evet.
Evet. Hatta bunu gerçekten de burada Türk ordusunu tebrik etmek lazım. Türk bürokrasisini de tebrik etmek lazım. İşte 15 Temmuz gibi çok ağır bir sürecin içinden daha yeni çıkmıştık ki bu işlere girdik. Yani Türk ordusu bir anlamda bütün şeylerinden içine yerleşmiş ve Türkiye'ye karşı çalışan unsurlardan kurtuluyor ve bir harekata girişiyor. Ya bu hakikaten her ordunun başarabileceği bir şey değil. Üst üste birkaç operasyon yapıldı ve belli bölgeler kontrol altına alındı. Ama o şerit tamamlanamadı. Yani o şeridin,
Özellikle Halep'te son dönemde işte o.
evet, yok o zamanki şeyleri kastediyorum, harekatları kastediyorum.
Evet.
Ki bir tanesini beraber izlemiştik herhalde, değil mi şeyde, Antakya'da.
Evet öyle.
Şimdi eksik parçalar var. Türkiye bir kere birinci derecede galiba şu an işte Suriye'ye şöyle yapılanacak, federal olacak, üniter olacak, bırakacaklar, silah bırakmayacaklar. Kendi güvenlik şeridini oluşturmak istiyor. Ne pahasına olursa olsun bunu yapmak istiyor. Dolayısıyla bu yeni Adana Mutabakatı meselesi bunun altyapısını oluşturmakla alakalı, ben öyle görüyorum.
Yani bu muhtemel bir operasyon. Çünkü işte mesela şunu konuşuyoruz.
Yani SDG meselesi, terör örgütü diyeyim ben hala. SDG nasıl ilerlerse ilerlesin, Türkiye burada bir şey kuracak diyorsanız, bir emniyet şeridi kuracak diyorsanız bu sorun çıkarır mı?
Bir emniyet şeridi oluşturmak istiyor. Vallahi çıkarırsa da çıkarır yani bu.
Yani şu açıdan demek istedim.
Yani Kobani'yi ortadan kaldıran bir karar bu.
Kardeşim işte. Eyvallah.
Yani <laughs> filan onları 30 kilometrenin hududu içinde
Yani bu durduk yerde ya
Şunun için mesela hani entegre, diyelim ki entegre oldu SDG.
onlar.
Kardeşim şimdi biz bak entegre yaptık, sen buraya ne yapıyorsun?
Hayır.
Tamam.
şimdi bu arka planında bunların tabii görüşmeler oluyor, anlaşmalar, uzlaşmalar. Ben o kısmını bilemiyorum. Tamamen çıktıya bakıp değerlendiriyorum. Eğer Adana mutabakatı genişletiliyorsa, ben de doğrusu bunu yeni öğrendim yani. Şimdi sıcağı sıcağına akıl yürütüyorum.
Tabii tabii canım, tabii tabii.
Ne için yapılabilir böyle bir şey yani? Ha şöyle bir şey mi? Ya valla şartlar zaten işte bekliyoruz. Yani oradan terör sızıntıları oluyor. Yeri geldiği zaman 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 30 kilometre kadar gidip sonra döneriz. Değil. Bu kadar basit değil o. Yani orada bir
Ve Kobani gitti diyor Avni abi. Halep'e kadar geldi diyor. Şimdi evet, bunun <laughs> lafı olur Süleyman Hocam.
Yani o yani baraj sınırına baraj çevresindeki operasyonlar var.
Hani bizi ilgilendirmez de. Tişrin. Önemli bir konu. Buyurunuz.
estağfurullah. Şunun için hani soruyu şöyle sormak belki bu konuyu daha rahat düşünmemizi sağlayabilir. İşte muhtemel bir operasyon, Türkiye'nin askeri müdahalesinden bahsediliyor. İşte olur mu olmaz mı, ne kadar olur, ne zaman olur, bunu tartışmalı. Peki bunun nerede başlayıp nerede biteceğini biliyor muyuz? Nihai hedeflerinin ne olduğunu biliyor muyuz? Elbette bunu Türkiye Cumhuriyeti ordusu biliyor.
Tabii tabii. Yani ilk zaten söyledikleri şey yok. Bize verdiğiniz emri tam nedir siyasi hedef olarak?
Yani bunu Milli İstihbarat biliyor bunu elbette. Yani orada zannediyorum sayısız senaryo konuşulmuştur. Ama şurası muhakkak ki hani mesela diyelim ki maksimal yani maksimum nereye kadar? Yani Türk ordusu Rakka üzerinden Deir ez-Zor'a mı inecek yani? Yani PKK'yı imha edeceğiz demesi. Yani ta Deir ez-Zor'a kadar inmeyi mi içeriyor? Ya toptan imha projesi mi? Yani bütün PKK'yı imha projesi mi? Yoksa Türkiye'nin güvenliğini sağlayacak çeşitli kombinezonlarda, çeşitli farklı senaryolarda yürütülen bir strateji belirleme işi mi bu?
Şimdi bu haber, yani benim de yeni öğrendiğim bu haber yani bana bunu düşündürttü. Yani muhtemel bir operasyon olacaksa epeydir telaffuz edilmeyen ama elbette kimsenin unutmadığı o güvenlik şeridi meselesiyle çok alakalı gözüküyor bana.
Peki hocam. Hasan Hocam sizin de ilk taze değerlendirmelerinizi alalım. Sonra diğer ana konumuza geçelim.
Hemen şimdi Türkiye'nin burada bulunması meşru müdafaa konusu değil. Niye değil? Çünkü bir saldırıya karşı ani olan hemen orada müdahale ederek saldırıyı def etmek. Bu meşru müdafaa. İkinci bir hukuk olayı var. Saldırılar oluyor, ani değil, zaman içinde süreli oluyor.
Sürekli oluyor.
Buna uluslararası hukukta self-help. Orada hükümdar olan ülke bu olayları durduramıyorsa, bu olaylara muhatap olan devletin o bölgeye girerek bu olayları kesmek için o bölgede bir müddet bulunması. Buna kendine yardım, self-help diyorlar. Türkiye'nin burada bulunması hukuken bu self-help doktrinine dayanıyor.
Şimdi bu alanın genişletilmesi,
Şimdi burada başka bir tehdit algılıyorsa, yani istihbarat ne götürdü ne götürdü bilmiyoruz. Bu alanı kendisini korumak için daha genişletmek isteyebilir. Ama bunu da işte Hamdi abi, Süleyman Hoca'nın söylediği gibi karşı tarafla görüşecek ki bir takım ters anlaşmalara yol açmasın diye.
ama bu yeni bir şey. Teşekkür ediyoruz. Ve yani bu konuşulacaktır. Bakacağız. Şimdi efendim, buyurun.
Orada bir tek şey ekleyeyim buna. Tom Barrack'ın bir şeyi, bu o giriş Türkiye'nin girişiminden haberdar olduğunda Tom Barrack diyor ki tabii ki diyor Suriye sisteme geri dönüyor artık diyor. Bu biraz da Suriye'nin sisteme geri dönüşü gibi irtibatlandıran bir şey.
L. Peki.